أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ويفوز أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بشيرا ونذيرا، والصلاة والسلام على من أحيا الدين بعد أن كان أسيرا، وعلى آله وأصحابه المقدمين على الخير ولو عسيرا. أعلموا أن أفضل الكتاب كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور مُحتساتها، وكل مُحتس بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وفي السند المتصل للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم انه قال: إذا قال العبد لا إله إلا الله خلقت السماوات حتى تقف بين يدي الله فيقول اسكني كيف أسكن ولم يوفر لقائلي. Ve ma ejraytuki ala lisani ve kad Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz cümle peygamberan rızam aleyhim salavat ve teslimat. Ehl-i beyt, ehl asab, etbalar, rıdvanullahi teala aleyhi mecmain, bil cümle ayrı teyirtel ve mümnün hasraten eserinden yararlandığımız, Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi, üstazları, üstazlarımız, meşafenlerimiz, Hazırun ve dersimizi dinlen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervatin el-Fatiha. <laughs> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İza kâle raculu yani bir insan ki bu içinde kadın erkek hepsi dahil li ahihi din kardeşine, Müslüman kardeşine enteli aduvun evet sen benim düşmanımsın dese Müslüman kardeşine sen benim düşmanımsın dese ne demek sen benim düşmanımsın sen kafirsin demektir. Çünkü innemel müminine ihva iman edenler kesin kes birbirinin kardeşidir. Kur'an-ı Kerim'de ayet böyledir. Ayet böyle olunca mümin olanlar birbirinin kardeşidir. Sen benim düşmanımsın demek yani Müslüman değilsin, kafirsin demektir. Böyle derse bir kimse bu anlamda bu kelimeyi söylerse fakat ba ahaduhuma bismihi evet bir ismihi bu kelimenin günahını ikisinden biri yüklenir. Bu kelimenin vebali günahı İkisinden birine çullanır. İnkâne kedalik eğerse eğer hakikaten karşındaki adam kafirse evet o kelime ona gider onun üstüne çullanır. Ve illa raca'at alel evveli adam ma söyledi sen benim düşmanımsın kafirsin anlamında söyledi adam da mümin kızmış söylemiş veya bir sebeple söylemiş. Eğer o adam müminse, kalbinde iman ışığı varsa, günahkar olsa bile iman ışığı varsa söyleyen adama bu kelime döner gelir diyor. Bu harideki şey gayet açıp İza kaler iza ahahu fakat baa biha. Yani burada düşmanımsın demek, yani kafir anlamında o hadis var. Ama şimdi Buhari'den arz ettiğim hadiste bir kimse kalbinde iman ışığı olan bir kimseye yani günahkar ama inkar etmiyor. Allah kusur affetsin diyor. 40 tane kadar günahkar olsa bile inkar etmiyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesini tasdik etmiş söylemiş. Evet bu, kelime, bu adama sen e, kafirsin dese bir kimse, hadisleri Buhari hadisi, küfür söyleyen adamın başına çullanır, küfrün vebali altında söyleyen kalır diyor. Onun için kızdığınız zaman veya başka sebeple e, bir, bir kimseye kafir demekten son derece kaçının. Adamın yüzde 99 göz, görünüşü sanki Müslüman değil gibi hep kötü yanlış işler yapıyor. Ama adam inkarcı değil. Kalbinde mümin imanı varsa kafirsin dersen kendi diyor küfrün altında kalır. Buhari Müslüman hadisidir. İza akfar racul fakat ba biha. Onun için bir Müslümana kafirsin demek çok ağır ve bir iştir. Son derece sakıncalı iştir. Söyleyen açısından da Efendim işte kötü, tamam kötü iş yaparsa kardeşim o senin düzelteceksin. emir-i marif yapacaksın ama sen kafirsin diyerek değil. Bu işi bırak. Yaptığın iş yanlış diyerek. Kardeşlik adına e, sen onu düzeltmeye çalışacaksın. imkan nispetinde, ölçüsünde, yapabildiğin kadar. Elinden gelmiyorsa bir problem yok. E, o şekilde düzeltmeye çalışacaksın. Sen kafirsin derseniz adam da inkarcı değilse küfür sözü üstüne gelir. Bu da o hadisin başka şekilde. Bir tane daha var aynı şekilde. İza işte iza kala kala li ahi ya yâ kafir fakat ba e ahaduhuma in kana allazi kafir fa kafir ve illa raca ila men bu aradaki Tabarani'deki hadisin ifadesi bu. Böyle din kardeşine imanı olan bir kimse ey kafir derse ee, kafirse gider ona yapışır değilse diyor söyleyen adama gelir gelir üzerine konar şimdi bunun bir şeysi bir diğer e, yani kafir demenin efendim düşmanım demenin bir başka şeysi bir mümin karşısındaki adama ey Yahudi ey Ermeni ey Rum dese, adam mümin, burada hadis var adam. karşısındaki adama, ey Yahudi, Müslümana, mümine, Yahudi, kafir, düşmanım, Rum, Ermeni, ki onlar gayrimüslim biliyorsunuz, Hristiyan, derse, evet, adam da öyle değilse diyor, kendine gelir vebali diyor. Bu Yahudilik üstüne çıllanır. Hristiyanlık, üstüne çullanır. hadis böyle. Onun için kimseye kafirsin, Ermenisin, Rumsun demeyeceksin. İmanı varsa dönüp sana geliyor. Evet işlediği yan, yanlış işlerden dolayı kızıp da bu kelimeyi kullanmayacaksın. Böyle bir sorumluluğu var. Güzellikle onu yaptığı yanlışlıklardan uzaklaştırmaya çalışacaksın. Emr-i yapacaksın. Bu senin kardeşlik görevin ama bu sözü söyleyerek değil. Onun için kafire bile, mesela belli bir kafir var. Yani kafir dediğimiz gay gayrimüslim. Kur'an-ı Kerim'de öyle diyor. Kafir, eyyüel kafiru. Kafirun, kafirler. Yani Müslüman olmayanlara Allah kafir diyor. Gerçeği örtüpleri için. Ee, böyle karşınızda adam, bir kafir. Biliyorsun adamın adı Müslüman değil. Ve biliyorsun Müslüman olmadığını şahsen cehennemliksin de diyemiyoruz. Neden? Belki sen biliyorsun onun kafir olduğunu. Kur'an-ı Kerim'e göre evet Müslüman olmayanlar cehenneme gidecek. Doğru da sen öğrendikten bildikten sonra halini Müslüman olmuş olabilir. Şahsen diyemiyoruz. Sen cehennemliksin diye. İmanı gelmiş olabilir. İşte o zaman da bu vebalin altına girersin. Ama kafirler cehennemliktir. Ebedi cehennemde girecek kafirler genel olarak şu kafir sen şu kafir göstererek sen cehennemlisin diyemiyoruz. Yasak belki iman nasip olmuştur. Senin bilmediğin zaman daha sonra bu vebal altına gelirsin diye yine hadisler var. İslam akaidinde de kurallar o hadislere göre böyledir. Onun için bu kelimeyi karşınızdaki adama kullanmaya... Kullanma konusunda çok dikkatli olmak lazım. Kullanmayın. Ama adam e, kafirlik e, nişanı olarak görünen şeyleri yapıyor, Söylüyor. ağzından çıkıyor. Peygamberimize terörist diyor, hakart ediyor, Allah'a küfre diyor. E, bu adama duydum, kullan duydu. Buna söylersen ortada çünkü kesin. Ona problem yok o anda diyebilirsin duyduğu anda ama sen cehennemliksin diyemezsin ya sonra imana gelebilir tekrar onun için sen cehennemlik sözünü ona bile söyleyemiyoruz ama kesin kafir olduğunu bildiğinizde kafirdir müslüman değildir kesin ağzından duyduğumuza diyeme hakkına sahipsiniz ama sen cehennemliksin diye şahsen diyemek hakkına sahip değilsiniz böyle nezaketli ağzınıza hakim dilinize hakim olacaksınız. Öfkeyle veya başka nedenlerle önümüze geleni cehennemlikle itham etmeyeceksiniz, kafirlikle itham etmeyeceksiniz. Bu e, hadis-i şerif bize bunları e, anlatıyor, bunları öğretiyor. Bu hadis-i şerifi de e, Allah Abdullah ibn Ömer'den nakletmişler demin okuduğum Abdullah Ömer'inden bu Tabarani'de ve Buhari'de, Müslim'de e, nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. İza kâle abdu izâ kâle ahadukum fis salâti âmin ve kâletil melâkütü fis semâi âmin fevâ fakat ahadûmâ el-ukhra gufrelevûmâ tekaddeme min zembih Buhari, Müslim, Nesai, Abu Hureyre'den Şimdi biliyorsunuz e, Allah bize beş vakti emretti. Beş vakit namaz farzı ayındır. Yani bir zengin farz ayin ne demek? Bizzat sen yapacaksın demek. E, başkasının yapmayla, yapmasıyla senin sorumluluğun kalkmaz demek. Farz-ı kifaye mesela farz mı o ibadet birisi kıldı mı ötekiler kurtuluyor. Farz-ı ayın demek herkes kılacak. Birisi kılınca ötekiler kurtulmaz demek. Mesela cenaze namazı farz kifayedir. Ee, bir grup insan cenazını kılırlarsa ötekiler sorumlu olmaz. Ne olur? Sevabından mahrum kalır. Çünkü bir müminin cenaze namazına katılan adam Uhud dağı kadar sevap alır diyor Peygamberimiz. Bunu kaçırmış olursun. Ama borç işlenmez. Niye namaz, cenazemizi kılmadın diye borç hanesine yazılmaz. Böyle bundan mahrum kalırsın. Evet. Eee Şimdi beş vakit namazı herkesin boynuna borç olarak Allah'a emretmiş. Akimus sala. Hem de hiç kaçırmadan, kazaya bırakmadan, farzlarına dikkat ederek, vaciplerine dikkat ederek, usulüne uygun kılmak. Akimü kelimesiyle Allah bunları ifade ediyor. Bütün alimler böyle söylüyor. Ne demek bu? Mesela Allahu Ekber tekbiri ayakta alınır. Ayakta Allahu Ekber tekbiri ayakta alınır. Ondan sonra e, Kur'an'dan ayakta durmak namazın e, şeydir, farzıdır, rüknüdür. Ayaktayken tekbir alındıktan sonra Kur'an'dan okumak farzdır, kıraat farzdır. Ayakta okunur. Evet. Ayakta okuma bittikten sonra semî Allahu Ekber denir gidilir. Şimdi bakın tadili erkanı anlatacağım size. Rükünlerin yerli yerinde yapılması. Akimu kelimesiyle Allah bize bunu emretmiş oluyor. Onu arz etmeye çalışıyorum. Akama ayağa kaldırdı demek yani namazı her zaman kılacaksın demek. Bir de akame eğri büğrü bir sopayı düzeltmek demek Arapçada. Yani namazı düzgün kıl demek farzlarını vaciplerine. Onun için bu açıklamaların bu kelimeden çıkıyor. Şimdi ayakta okuyoruz. Elhamdülillah rabbil alemin er rahim. Melikiyen Ya kenebdu ve ya kenestein veled dalin. Ondan sonra bir sure okuyoruz. İnne ataenakel kevseri fasalli Rabbike venhar. İyilirken okuyorsunuz bunu. Yanlış. Yukarıda okuyacaksınız. Fatihe veled dalin. İnne ataenakel kevseri fasalli Rabbike venhar. İnne şenike vel aftar. Bir nefes alacaksın. Allah Ekber rüküye gideceksin. Ama adam ne yapıyor? İnna ata inna kel iyi diyor. iyiliyor. Şey, rüküye vardığında Allah Ekber diyor. Subhan Rabbel Azim, Subhan Rabbel Azim doğrulurken söylüyor. Yani birbirine katıyor. Bu yanlış. Akıymıyor, aykırı. Namazı her, hiç kaçırmadan zamanında kılacaksın. Aha böyle. Farzları yerli yerinde kılacaksın. Yerli yerinde kılacaksın. birbirine katmayacaksın. E bu şekilde namazı kılmak boynumuzun, her birimizin boynumuzun borcu. Ama cemaate gitmemizi de Allah bize emrediyor. Kesin kes. Şimdi cemaate gitmenin faziletlerinden birisini şimdi size söyleyeceğiz. Cemaate gittiniz mi, imanla göçmenize müjdeler var. Yani son nefeste iman nasip olur diyor. Beş vakit namazı camiye kılıyorsunuz. Buna sebep bir. Abdest alıp camiye gitmek için abdest aldınız, hazırlandınız, namaz başladı. Tekrar eve gelince kadar hep namaz kılıyormuş gibi sevap yazıyorlar. Çünkü namaza gitmek için hazırlandın ya, onu da namazdan sayıyorlar. Her adıma bir sevap yazıyorlar, bir günahını siliyorlar. Camiye gelirken, cemaate gelirken. Cemaate ne kadar yakın uzaksa o kadar kazanıyorsun. İmanla göçüyorsun. Onun için namaza gelirken Yolda dünya lafları, dedikodu, yanlış laflar hiç etmeyin. Neden? Namaz başladı çünkü. Ederseniz kaçırırsınız. Treni kaçırırsınız. Bu söyledik müjdelerden mahrum kalırsınız. Namazda kıraat farz. Namazın kıraatı yoksa namaz yok. Düzgün okuyabiliyor musun? Şüpheli. Düzgün okumak şüpheli. Özel bir gayret istiyor namazı Kur'an okumak. Mesela Halik yaradan demek. Huvallahu'l Halikul Bari. Halikul Bari yaradan demek. Ama bunu sen ha demezsen, Halikul Bari desen birinci sınıf berber desin. Bu okuma namazı bozar. Allah'a berber diyorsun çünkü. Halik berber demek. Hallak halik berber. Halik yani demek istedim özel bir e, ee, öğret şeysi var, okunuşu tarzı var. Buna tecvid deniyor. Akıllı adam gider camiye, uydum şey imama der. İmama uydunuz mu? Vebali omuzu imamın üstüne yıkıyorsunuz. O namazın 500 kişi namaz arkasında namaz kılan var. 500 adamın namaz garanti belgesi var. İmama uydu. 500 kişi yanlış kırdıysa imam sorumlu. Hepsinin hesabını verecek. Ama düzgün kıldırırsa da sen bir tane alıyor mu 500 alıyor. Böyle bir imamlık bu kadar riskli bir şeydir. O kadar da güzel bir şeydir. Hani bizim açımızdan söylüyorum. Camiye giderseniz garanti belgesi var. İmam, imam ödeyecek. Çünkü el imam daminun el müezzir mütemen. Şimdi hadis gelecek. İmam cemaatin kefilidir. Namazın şeyini o eksikliğini o hesabını o verecek. O yönden de camiye gelmek lazım. Şimdi e, cemaatle namaz kıldığınız zaman günahları sıfırlamak da mümkün. Şimdi o hadiste o hadisi arz ediyor size. Onu okudur. E, Efendimiz buyuruyor ki namazdayken imama uyunca uydum diyorsun. Yani sen öndesin, imam o demek önde uydum. Ben senin arkandayım. Senin sana tabi oldum. Onun için o okuyor, biz dinliyoruz. Elhamı okuyor, Zam-ı okuyor, ister açıktan okusun, ister gizli. Biz susuyoruz. Kıraat farzını o yapıyor, biz dinliyoruz. Ee, şimdi şimdi söylediğimiz e, fazilet akşam yatsı sabah namazlarında olacak. Çünkü İmam dedi mi siz amin deyin. Melekler de amin der. Diğer meleklerle aynı anda amin demiş olursanız örtüşürse bu kelimeniz tüm günahlarınız sil sil, sil silkinir, kurtulursunuz, silinir. Öyle diyor Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Muttafakan aleyh hadis. Bunu yakalamak için ne yapacaksın? Şimdi uydum şu ama dedikten sonra pür dikkat imamı takip edeceksin. E şimdi sen ne yapıyorsun? İmama uyuyorsun. Hanım bana zeytinyağı al dediydi. Bakkala git şunu al dedi. Kafan oraya gidiyor. Çarşıya, hastaneye gidiyorsun. Dolaşmaya başlıyorsun. İmam Allah Ekber, ha kendine geliyorsun gidiyorsun. Böyle olursa peygamberin bu dediğini yakalayamazsın. Onun için pür dikkat imamı dinleyeceksin. Hiç zihnin sağa sola gitmeyecek. Vela dedi mi? Amin. İçinden. Neden içinden? Hanefi mezhebine göre konuşuyorum. Çünkü amin Fatiha'nın bir ayeti değil. Peygamberimiz amin deyin dedi de diyoruz. İşte şimdi bak onu okuyoruz. Kur'an'dan olmadığını belirtmek için içimizden söyleyeceğiz. Şafiiler açıktan söylüyor. Mekke'de, Kabe'de de açıktan amin diyorlar. Biz de Amin'in Fatiha'dan bir ayet olmadığını göstermek için, Kur'an'dan bir ayet olmadığını göstermek için içimizden söyleriz. Şimdi velad dalin dedi mi imam dikkatli olursan hemen onu keser kesmez amin dersin içinden. Melekler de o anda amin der. Ve meleklerin amin demesiyle senin amin demen çakıştı mı? Aynı anı rastladı mı? Şimdi hadis o işte. Evet, öyle diyor Peygamber. Gufre lehu ma takaddeme min zambi. Bu namazdan önce ne kadar günahı varsa affolunur diyor Peygamberimiz. Bir anlık mesele. Amin deyince herkes uyandın. Ben sen de amin. Yok, treni kaçırdın. Aynı anda başlayacaksın, aynı anda bitireceksin. Amin kel meleklerle. Bunu söylemek için, yakalamak için pür dikkat imamı dinleyeceksin. Velad dalin der demez. Amin diyeceksin. Ve bunu bu müjdeyi kazanacaksın. Onun için namazda caminin direklerini saymamak lazım. Çarşıya pazara gitmemek lazım. Uyuklamamak lazım. Esnememek lazım. Kaşınmamak lazım. Pür dikkat. Evet. Cüneydi Bağdadi Hazretleri diyor ki ben diyor nasıl dikkat edileceğini kediden öğrendim diyor duvarın yarından fareyi bekliyor kedi. Bizi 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 et vereceğim, süt vereceğim diye bağırdım diyor. Kedi hiç dönüp atmıyor bana diyor. İlla onu pür dikkat dikkat ediyor yakalayacak. Buradan diyor öğrendim nasıl dikkat edilmesi gerektiğini. Ne kadar bağırıyorum diyor dönüp bakmıyor diyor. Namazdayken de pür dikkat böyle şu amini meleklerin aminiyle bir deyim kurtuluyorum diye pür dikkat amin dedin mi öyle diyor bak gufre lehu ma bir namaz bir namaz tabi her namaz böyle kılarsanız şimdi iki namazın kıldık akşam namazını inşallah ömrünüz varsa bir daha kılacağız İkindi ile akşam arasında dedikodu yaptık şu yaptık bu yaptık iki namazında bir daha böyle bir daha temizleyeceğiz onun için peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Beş vakit namaz, birinizin evinin önünden akan nehire benzer. Ne dersiniz? Günde beş defa bir adam yıkansa o nehirde kiri kalır mı? Kalmaz ya Resulullah diyorlar. Beş vakit namazı böyle aminleri yakalayarak, tam yerinde söyleyerek kılarsa, onda diyor hiç günah kiri kalmaz diyor. Hayat açık. Onun için namazda emek çekmeli, güzel kılmalı. Tadil erken riayet ederek, son derece bilinçli şekilde sağa sola hiç zihnimizi dağıtmaksızın, evet. Şimdi bu e, melek kim amin der? Alimler demişler ki, burada melekler amin. Hangi melekler? Kimisi demiş ki, özel melekler vardır. Gelirler, kontrol. Sırf görevleri, cemaatle namaz kılan adamların bu amin demesini, amin demeye mahsus. Bazı alimde yok öyle değil. Hafaza melekleri var bizim, katip melekler. Bunlardır. Bu konuda alimler ihtilaf etmişler. Ama Gümüşhaneli Hazretleri diyor ki hepsi olabilir. Hepsi diyebilir amin diye. Onun için hepsinin olması da gayet mümkündür. Ee, şeyden uzak değildir. Ee, bu hadisin içine girer yani. Evet. Bu konuda müminlerin son derece e, dikkat etmeleri gerektiğini anlatan bir hadis-i şerif. Buhari Müslim'de اِذَا اَمَّنَ الْاِمَامُ فَاَمِّنُوا Feinne fe vafaka -e, feinne vafaka -e, fe -e, ta'minuhu ta'min el melaike gufre ma taqaddama min zambi İmam amin dedi mi siz de amin deyin imamla beraber siz de deyin melekler de amin der şeklinde hadis-i şerif var. Hepsi çakıştı mı tüm geçmiş günahlar silinir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.